Sevgili öğrenciler, Aralık ayı örnek soruların çözümüyle karşınızdayım. Vakit kaybetmeden matematik sorularımızın çözümlerine bakalım sevgili öğrenciler. 50 katlı bir iş yerinde 2'den 10'a kadar numaralandırılmış 9 tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Arkadaşlar bu ifadeye dikkat edelim, durmamaktadır. Örneğin 9 numaralı asansör kat numarası 9, 18, 27, 36 ve 45 olan katlarda durmuyormuş. Onur ve Erdem bu iş yerinin farklı katlarında çalışmaktadırlar. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından fazlaymış. O zaman Onur büyüktür Erdem diyelim. Erdem'in çalıştığı katın kat numarası 30 olduğuna göre Onur'un çalıştığı katın kat numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kat numarası 30 olan bir iş yerimiz var. Burada hangi asansörler duracak durmayacak buna bakalım. 30'un çarpanlarını inceliyorum arkadaşlar. 1 30, 2 15, 3 10, 5 6. O halde 2, şöyle çarpatalım. 3, 5, 6 ve 10 numaralı asansörler durmuyor arkadaşlar. O zaman hangi asansörler duracak? 4 duracak, 7 duracak, 8 duracak ve 9 duracak. 4 tane asansörümüz duracak. Şimdi Onur'un çalıştığı katın numarasına bakalım. Erdem'den fazla olacak arkadaşlar asansör sayısı. B şıkkındaki 42'yi incelediğimiz zaman 1 42, 2 21, 3 14, 6 7. Yani 2'de durmayacak, 3'te durmayacak, 6'da durmayacak, 7'de durmayacak. Hangilerinde duracak peki? 4'te duracak arkadaşlar. 5'te duracak, 8'de duracak, 9'da duracak, 10'da duracak. Yani 5 tane asansörümüz durmuş olacak. Onur'un da 4 taneydi. Burada aradığımız cevap Bursa B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Aşağıda her bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiş. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıymış. Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanları toplamının en az kaç metrekare olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi 24 ile 21'in en büyük ortak bölenine bakalım.
3'tür. O zaman kütüphane ve toplantı salonunun kısa kenarı 3, kütüphanenin uzun kenarı 7, toplantı salonunun uzun kenarı 8'dir arkadaşlar. Aynı şekilde 30 ile 35'in ortak bölenine bakacağız. En büyük ortak bölenimiz 5. Buraya 5 yazdım. Çalışma ofisinin bu kenarı 7. Yönetici odasının diğer kenarı da 6 olacak. Şimdi koridora bakalım arkadaşlar. Koridorun alanı 32. Şimdi koridorun uzun kenarı 8 artı 17 15'ten fazla olacak bir defa. O zaman 32'nin çarpanlarını incelediğimiz zaman 1,32, 2,16 şeklinde ilerleyerek yapabiliyoruz. Neden devamını yazmıyorum? Çünkü 15'ten fazla olacak. Ya 16 olacak ya 32 olacak. Biz alanları toplamının en az olmasını istiyorsak burada 2, 16'yı seçmeliyiz. Kısa kenarımız 2, uzun kenarımız 16. O halde mutfağın eksik kenarı 6 artı 7, 13. 16 olması için 3 kaldı. Arşivin diğer kenarı 8, 7 daha 15. Arşive de 1 kaldı arkadaşlar. O halde arşivin alanı 3 çarpı 1'den 3. Mutfağın alanı da 3 çarpı 5'ten 15 olacak. Alanları toplamı da en az 18 olarak bulunmuş olacaktır. Üçüncü soru. Asal sayı ve aralarında asal sayıların tanımları verilmiş arkadaşlar. İki raflı bir dolabın her rafına 20 tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiş. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpan olan aralarında asal doğal sayılarmış arkadaşlar. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi birisini büyük birisini küçük alacağız. Burada ilk aklımıza gelebilir. Yalnız 50'nin asal çarpanları 2 ve 5. O zaman küçüklere baktığımız zaman arkadaşlar küçük sayıların çoğunun 2 ile ilişkisi var. 2 çarpanı var. O zaman biz burada 45'i düşünürsek 3 ve 5 çarpanlarımız var. 2 tane asal çarpanımız var. O zaman en küçük ne düşünebiliriz? Buradan 2 çarpanı olan ve aralarında asal olacak şekilde 14 düşünebiliriz arkadaşlar. Bunun da 2 ve 7 çarpanı var. O halde alabileceğimiz en büyük değer 45, en küçük değer de 14 olduğu için aradaki farkımız en çok 31 olarak bulunmuş olur. Dördüncü soru. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılıyormuş. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer tanesinin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılarmış arkadaşlar. Şimdilik bunların biz birer şişelerine X TL diyelim.
Marketin 05.10.2020 tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 lira. Şuraya 252 yazalım. B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise 198 lira arkadaşlar. Şimdi ikisinin de birim fiyatı aynı. O zaman benim aradığım 198 ile 252'nin ortak bölenleri arasında olmalıdır arkadaşlar. Şimdi devamına bakalım. Bu markette bu tarihte satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre fazladır diyor. 52 ile 198'in en büyük ortak bölenine bakalım. 2'ye bölüyorum. 126, 198'i 2'ye bölüyorum. 99 arkadaşlar. 3'e bölüyorum. 42, 33. Tekrar 3'e bölüyorum. 14, 11. Artık aralarında asal olduğu için EBOB gelmez. O halde x değerimiz burada en çok 18 TL olacaktır arkadaşlar. Peki 252'yi 18'e böldüğümüz zaman 14 tane A marka satmış oluyoruz. 198'i 18'e böldüğümüz zaman da 11 tane B marka satmış oluyoruz. O zaman A ve B marka satılan miktarı litre cinsinden bulabiliriz. 14 tane 1,5 sattığım zaman 21 litre sattığımı bulmuş olurum arkadaşlar. 11 tane de 2 litre sattığım zaman 22 litre sattığımı bulmuş olurum. Dolayısıyla aradaki farkımızın burada 1 litre olduğunu, B markanın 1 litre daha fazla olduğunu bulmuş oluyoruz. Beşinci soru, asal sayının tanımı verilmiş. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapıyormuş arkadaşlar. Eylül ayına ait takvim verilmiş. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşitmiş. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır şeklinde sorumuzu sormuşlar. Hemen bakalım. Bir defa arkadaşlar bir asal çarpanı olan asal sayılarımız var. Hafta sonlarına hiç bakmayacağız. Bunları karalayalım. Asal sayıları öncelikle inceliyorum arkadaşlar. 2, 3, 7, 11, 17, 23 ve 29. Şu anda toplamda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dersimiz oldu. Devam edelim arkadaşlar. 4'ün bir tane asal çarpanı var. Hemen şuraya ekleyelim. 8'in de yine bir tane. 9'un bir tane. 10'un 2 ve 5 olmak üzere 2 tane. 14'ün yine 2 ve 7 olmak üzere 2 tane. 15'in 3 ve 5 olmak üzere 2 tane. 16'nın sadece 2 çarpanı var. Bir tane. 18'in 2 ve 3 çarpanı var. 2 tane. 21'in 3 ve 7 var. 2 tane. 22'nin 2 ve 11 var. 2 tane. 24'ün 2 ve 3 yine 2 tane. 25'in sadece 5 asal çarpanı var. 1 tane. 28'in 2 ve 7 var. 2 tane. 30'un da 2, 3 ve 5 asal çarpanları olduğu için 3 tane ders yaptığını bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi toplayalım. 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 17, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 3 de burada 31 ders yaptığını bulmuş oluyoruz. Altıncı soru arkadaşlar. Aralarında asalın tanımı verilmiş. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmış. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların arkadaşlar santimetre cinsinden değerleri aralarında asalmış. Dikkat edelim arkadaşlar. Uzama miktarlarının aralarında asal olması gerekiyor. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu 45 santimetre olduğuna göre bakın 25'ten 45'e yani 20 santimetrelik bir uzama var. İkinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada arkadaşlar D şıkkındaki 68'i denediğimiz zaman 35'ten 68'e 33 uzadığını görmüş oluyoruz. 33 ile 20 aralarında asal olduğu için aradığımız cevap D seçeneği olacaktır. 7. soru, bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarına boşluk bırakılmadan dizilmiş. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı 90 cm, jantların her birinin çapı da 60 santimetredir. Raf uzunluğu da arkadaşlar 10 metreden azmış. Bu raflara dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki farkın en çok olması soruluyor. Bir defa eşit uzunluğa dizildiği için burada 90 ve 60'tan daha büyük sayıya gideceğiz. Bunların ekokuna bakacağım arkadaşlar. 90 ile 60'ın ekokunu inceleyelim. Bunların ekoku 180 santimetredir arkadaşlar. 180 180 ilerleyeceğiz. 10 metreden az olacak. Bunu da santimetre yapalım. 1000 santimetreden az 180'in katı kim var arkadaşlar? 180'in 5 katı 900 santimetre var. Demek ki biz buraya en fazla 900 santimetre alırız. 900 santimetreyi 90'a böldüğümüz zaman 10 tane lastik olduğunu görmüş olurum. 900'ü 60'a böldüğüm zaman da 15 tane jantın olduğunu görmüş oluyorum arkadaşlar. Fazlalık soruluyordu. 15'ten de 10'u çıkardığımız zaman aradığımız cevap 5, yani B seçeneği olacaktır. 8. sorumuz. Yine aralarında asalın tanımı var burada. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiş arkadaşlar. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra, evet bakın birer doğal sayı yazılmış gördüğümüz gibi. Mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpanı olan en küçük doğal sayı. Kırmızı renkli kareye ise mavi renkli karelere yazılan doğal sayıların toplamı yazılacakmış. Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli karelere yazılması gereken doğal sayı soruluyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bizden mavi karelere yazılacak sayılarla ilgili bilgi vermiş. Sarılarla ortak kenara sahip olacak ve aralarında asal, iki tane asal çarpan olan en küçük sayıları düşüneceğiz. Şimdi burada 32'nin 2 asal çarpanı var. Yani 2 olarak bir tane, o da 2. 45'in 3 ve 5 olarak 2 tane asal çarpanı var. O zaman aralarında asal olması için 2, 3 ve 5 olmayacak. Alırız o zaman. 11 ve 7'yi düşünürsek burası 77 olacak arkadaşlar. 91'in asalları 7 ve 13. O zaman şu karede 3, 5, 7, 13 olmayacak. En küçük 2 olabilir arkadaşlar. Bir de 11 olabilir. Dolayısıyla burası 22 olur. 66'nın asal çarpanları 2, 3 ve 11. O zaman 2, 3, 11, 7, 13 olmayacak. En küçük 5 olabilir arkadaşlar. Bir de 17 olabilir. Buradan da 85 bulunur. Son olarak bu mavi karemize bakalım. 2 olmayacak. 3, 11 de olmayacak. O zaman 5 ve 7 olarak en küçük asallarımızı yazarsak burası da 35 olur. Şimdi kırmızı kareyi bulmak için bunları toplayacağız. 77, 35, 22 ve 85'i topluyorum arkadaşlar. 5, 10, 17, 19. Elde var 1.
7, 10, 20, 1 de elde 21. Yani aradığım cevap 219 olacaktır. 9. soru. Bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen 5 tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılıyormuş arkadaşlar. Bu paketlerin her birinin etiket fiyatı ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanıyormuş. Nasıl hesaplanıyor bakalım. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanıyormuş. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiş. Örnekle desteklemiş arkadaşlar. İçerisinde bu şeker ve çikolatalardan ikişer tane, lokumdan ise bir tane bulunan yukarıdaki paketin etiket numarası. Arkadaşlar 2 tane şekerimiz var. 2 2 kullanmış. 2 tane çikolatamız var. Ürün kodu 3 3 kullanmış. Bir tane lokumumuz var. 5 kullanmış. Bunları çarptığımızda 180'i yani ürün kodunu, etiket numaramızı elde etmişiz. Birim fiyatlarına topladığımızda da satış fiyatının 10 TL olduğunu bulmuşuz. Şimdi arkadaşlar etiket numarası 270 ve 300 olan iki paketin satış fiyatlarının toplamı soruluyor. Şimdi 270'in asal çarpanlarına bakalım. 2, 5 yaptım, 10'a böldüm 27, 3'e böldüm, 3'e böldüm, 3'e böldüm. Peki ürün kodu 2 olan şeker, 5 olan lokum, 3 olan da çikolata arkadaşlar. Peki şekerler 1 lira, lokum 2 lira, çikolatalar da 3 lira. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar 3, 6, 9, 10, 12 liralık bir satış fiyatımız olacak. Şimdi de 300'e bakıyorum. 2, 5 yaptım 30, tekrar 2'ye 5'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 ürün koduna sahip şekerim var. 5 ürün koduna sahip lokum, şeker, lokum ve çikolata. Şekerin fiyatı 1, lokumun fiyatı 2 lira. Şeker 3 lira, lokum 2 lira, çikolata 3 lira arkadaşlar. Şekerin birim fiyatı şurada 1 lira olacaktı. Hata yaptık galiba. Onu düzeltelim arkadaşlar. Şimdi bu bulduğumuz değerleri de toplayalım. 3, 5, 6, 7, 9 lira da buradan gelecek arkadaşlar. 12 lira da biraz önce bulmuştuk. İkisini topladığımızda aradığımız cevap toplam fiyat 21 olacaktır.
Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı marka cep telefonunun Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiş. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği kar, B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği kâra eşitmiş arkadaşlar. Buna göre bu mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısının en az olması soruluyor. Şimdi A marka cep telefonumuzun maliyeti 4800 lira, satışımız 6000 lira. Çıkardığımız zaman 1200 liralık kar var bir adet telefonda. Diğerinde de 6700'den 5200'ü çıkardığımız zaman 1500 lira kar var. Arkadaşlar elde edilen karlar eşit olduğuna göre ben 1200 ile 1500'ün ekokunu alacağım arkadaşlar. Bunların ekoku da 6000 lira olacaktır. 6000 lira da olabilir, katları da olabilir. Ama toplam sayının en az olması istendiğine göre karımızı 6000 olarak kabul edelim. 6000'i 1200'e böldüğüm zaman 5 tane A markadan, 6000'i 1500'e böldüğümüz zaman 4 tane de B markadan satmış oluruz. Toplamda da en az 9 marka cep telefonu sattığımızı bulmuş oluruz sevgili öğrenciler. Evet, bugün sizlerle Aralık ayına ait örnek soruların çözümlerini yaptık. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın sevgili öğrenciler.